Herkese merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Dün bir video paylaştım Instagram Reels'ta 1 dolar 47 lira 79 kuruş olacak diye. Bunu Cumhurbaşkanı Yardımcısı kendisi söyledi. 3 yıl içinde ortalama olarak dolar kurunu bu şekilde bekliyorlar. Ben daha fazlasını bekliyorum. Artacağını düşünüyorum daha da fazla bir şekilde. Hal böyle olunca o zaman dolar bazlı yatırımlara, dolar bazlı yatırım araçlarına yatırım yapmanın daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Bu yüzden bugün sizlere bunlardan bahsedeceğim. Yurt dışındaki hisse senetlerine yatırım yapan fonlar var. Bizim de rahatlıkla alabileceğimiz fonlar bunlar. Bankamızın yatırım hesabından. Bunlardan bahsedeceğim. 3 tane fon var beğendiğim. Onları direkt size göstermek istiyorum. Şu an zaten ekranda olması lazım. İlk fonumuz AFT. Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu. Burası bu arada tefas.gov.tr. Bunu açıklamalar kısmına ekleyeceğim bu siteyi. Burası devletin bir sitesi. Buraya girip tüm fonların geçmiş verilerine, geçmişte yaptıklarına, fon fiyatlarına, ne kadar yatırımcı var, tüm verilerini, tüm fonları detaylı bir şekilde buradan inceleyebilirsiniz. Hem BEFAS tarafı hem de TEFAS tarafı burada. Yani BEFAS bireysel emeklilik tarafındaki fonları da buradan inceleyebilirsiniz. İlk fonumuz AFT. AFT'yi beğeniyorum. Burası 20-25 tane şirkete, bu fon 20-25 tane şirkete teknoloji devlerine yatırım yapıyor. Amazon, Google, Facebook, Nvidia, onun dışında işte Alibaba, Tesla, Apple gibi dev şirketlere yatırım yapan bir fon. Son 5 yılda da %651 gibi muazzam bir getiri elde etmiş. Bunun daha devam edeceğini düşünüyorum. Daha o tarafta çok fazla bir hareketlenme olmadı. Olacaktır. O yüzden tam zamanı gibi bir his var içimde. <laughs> Diğer fonumuz YAY. Yapı Kredi'nin bu da bir fon. Yabancı Teknoloji Sektörü Hisse Senedi fonu. Bu da aynı şekilde teknoloji şirketlerine yatırım yapan bir fon. Aynı zamanda bunun içinde %4 ya da %5 oranında yatırım fonları da var. Fonun içinde fon var. Teknoloji şirketlerine yatırım yapan fonların da fonlarını almışlar. Bu da son 5 yılda %580 gibi bir getiri elde etmiş. Bu da muazzam bir getiridir. Diğer fonumuz da Ak Portföy Amerika Yabancı Hisse Senedi fonu. Bu da yine Akbank'ın bir fonu. Bu yabancı teknoloji şirketleri dışında aynı zamanda diğer sektörlere de yatırım yapan, işte ulaşım olsun, işte teknoloji aynı zamanda işte başka ilaç sektörü, sağlık sektörü vesaire gibi birçok şirketlere yatırım yapan bir fon. Bu da son 5 yılda 516, %516 gibi bir getiri elde etmiş. Son 3 yılda da %350 görünüyor. Şimdi bunlara böyle detaylı baktığımızda ilk fonumuz AFT demiştim. Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu. Burada içine girdiğinizde işte son 5 yılda neler yaptı, son 1 yılda neler yaptığını burada hem grafik üzerinden hem de sayısal veriler üzerinden hepsini görebiliyorsunuz. Yatırımcı sayısı 86.393 kişi var bu fonda. Bir fonun değeri 29 kuruş şu an. 30 kuruş diyebiliriz. Bir fon 30 kuruş. Bir adet bile alabiliyorsunuz böyle fonlardan. Bu güzelliği var ve bunu Türk lirası cinsinden alabiliyorsunuz. O da ayrı bir güzel.
Pay adedini görebiliyorsunuz. Ne kadar pay var. Fon toplam değerini görebiliyorsunuz. Gibi gibi pazar payını görebiliyorsunuz. %5 gibi bir pazar payı var. Buradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Diğer fonumuz Yapı Kredi Portföy'ün yabancı teknoloji sektörü hisse senedi fonu. Burada da 29.330 kişi var. Pazar payı daha fazla, %6 gibi. Fiyat yüksek burada da, o da pay adedinin az olmasından dolayı 504 lira gibi bir fon adedinin bir fonun TL karşılığı 504 lira. Biraz yüksek ama burada fiyata değil yaptıkları yani yatırımlara ve duruma, yani sonuçta bakmak lazım. 11.782 pardon 11.782.363 pay varmış. Daha düşük olduğu için fiyatlar yüksek. Diğer fonumuz da AFA. Ak Portföy'ün tekrardan Amerika Yabancı Hisse Senedi fonu. Buna dediğim gibi diğer sektörler de dahil olmuş durumda. Birçok şirket var. Daha fazla şirket var. 41 kuruş bir tanesinin değeri. 35.600 kişi yatırımcısı var. Pazar payı daha düşük, %2. Bu da son bir yılda %70 gibi bir getiri elde etmiş. Daha burada rally başlamadı diyebilirim. Burada şu anki şu yükselişi görüyorsunuz zaten. Bir anda nasıl böyle grafikte yukarı çıkmış falan. Bu hem bir küçük onlardaki rally, oradaki şirketlerin bir küçük yükselmesinden kaynaklı. Tabii daha büyük sebebi de bizim dolar kurundan kaynaklı yükseliş. TL olarak baktığımız için burada dolar kurunun da etkisini görebiliyoruz. Yani dediğim gibi direkt dolara yatırmaktansa bu şekilde işte fonlara yatırmak hem oradaki şirketlerin getirilerinden getiri sağlamak hem de dolar kurundan dolayı bir getiri sağlamak daha güzel. Çünkü şimdi siz bir 100 doları kenara koyduğunuzda 5 yıl sonra da 3 yıl sonra da o 100 dolar olarak kalacak. Ama gidip Amerika'da işte orada burada Türkiye'de bile yani geçerli 100 doları bozdurduğunuzda aynı şeyleri alamayacaksınız. Yani sizin 100 dolarınızın 120 dolar, 130 dolar, 150 dolar olması lazım ki enflasyonun karşısında ezilmeyin. Bunu da sağlayacak şey böyle yatırım araçlarına yatırım yapmaktan geçer. Direkt dolar tutmaktansa Türk lirası verip dolar yatırım yapmak bu şekilde muazzam bir şey. Bunu uzun vadeli düşünmek lazım. Çok kısa vadeli düşünmemek lazım. İşte böyle 3 ay, 4 ay, 5 ay, 1 yıl gibi değil de en azından minimum bir 3 yıl düzenli olarak alımlarla yatırımlar yapmamız lazım. Zaten 3 yıl sonra da dolar kurunun 50 liraya geleceğini düşünürsek yaptığınız yatırımların kat ve katını gerçekten alacağınıza inanıyorum. Ben öyle düşünüyorum. Tabii ki burada söylediklerim hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Bu fonları sizin de araştırmanızı istiyorum. Ben beğendiğim fonları size göstermek istedim. Hem de bir yatırım aracı var bu şekilde de. Yurt dışına yatırım yapabileceğiniz, dolar TL cinsinden yatırıp dolar olarak kazanç elde edebileceğiniz bir yatırım çeşidi. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Siz de kendi araştırmanızı yapabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Hatta veriyorum, özellikle bakıyorum. Zaten şu an çok az. O yüzden desteğinizi bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.